Evet. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız bugün? İnşallah herkes iyidir, sağlıklıdır ve de mutludur. Beni soracak olsanız çok şükür çok çok iyiyim. Bugün çok yoğun bir gün geçirdim. Saati bu arada akşam ettik. yedi Ekim pazartesindeyiz. Hafta başımız bayağı yoğun ve hareketli başladı. Saat sekiz buçuk bu arada Teoman'ı yatırdım. Biraz bir şeyler sipariş vermiştim. Onlar geldi. Tezgahın üstüne bıraktım. E, videomu anlayacağınız şimdi açabiliyorum. Söylediğim gibi yoğun bir gündü. Araya bir ufak manifest videosu sıkıştırdım. E, onu sizlerle paylaşmış olmam lazım bu videodan önce. Yani planım o yönde. Önce o video gelecek, ardından bunu paylaşmayı düşünmüştüm. Belki tam tersi olur, bilemiyorum. Görüntümüz nasıl hiçbir fikrim yok. Henüz kontrol etme şansım olmadı. Akşamdan kaynaklı ışık farklılıklarımız var. Salondaki şu an bütün ışıkları açtım. Burası düğün yeri gibi. Ben pek böyle full açık ışıkla oturmuyorum. Pek değil, hiç oturmuyorum. Genelde bir köşe yanar. Onun ışığıyla otururum. Böyle çok aşırı ışık beni böyle biraz rahatsız ediyor. Dinlenemiyorum daha doğrusu. Sanki böyle hep bir şeyler yapmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Biraz emanet oluyor keyif yapmak. O yüzden ben de pek alışık değilim. Böyle biraz gözümü alıyor. Biraz da tabii ki günün yorgunluğu yavaş yavaş çökmeye başladığı için enerjilerde de farklılıklar oluyor. Zaten biliyorsunuz akşam video çekmek çok tercih ettiğim bir şey değil. Böyle düşük bir enerjiyle sizlerin karşısına gelmek istemiyorum. O düşük enerji de yorgunluktan kaynaklı oluyor tabii ister istemez. Dediğim gibi günün bütün yorgunluğu akşam saatlerinde çökmeye başlıyor. Şimdi ben koşturma etme derken bugün doğru düzgün hiçbir şey yemedim yine. Yani hiçbir şey yemediğim günlerden birindeyim. Dediğim gibi akşamı da ettik. Saatte sekiz buçuk oldu. Normalde biliyorsunuz ben çok dikkat ettiğim dönemlerde dörtten beşten sonra, en geç beşten sonra hiçbir şey tüketmiyorum. Bu sadece zayıflamak için değil, sağlığımız açısından en uygun olanı bu olduğu için. Ee, yani uzmanların söylediğine dayanarak konuşuyorum tabii ki ben de. Hep e, bir dönem öyle yaşadım ama dediğim gibi şu an akışta kaldığım bir dönemdeyim. O yüzden çok böyle saatlere takılmıyorum. Zaten çok aşırı bir gıda tüketimim de olmadığı için biraz böyle e, doğaçlama yaşıyorum diyeyim size. Çok böyle katı kurallar yok hayatımda. O yüzden birazdan kendime bir şeyler hazırlayacağım. Teoman'ı da dediğim gibi yatırdım. E, salata yapmayı düşünüyorum. Bugün ton balıklı makarna yapmıştım Teoman'a. Biraz şöyle arttı. O makarnayı böyle yeşilliklerle dönüştürüp böyle bol limonlu, ekşili bir salata yapacağım. Canım öyle bir şey istedi. Sizi bekledim aslında. Biraz daha erken hazırlayabilirdim ama oğluşun işte yatış hazırlıkları vesaire falan derken dedim onu bir yatırayım, bir aradan çıkarayım, rahatlayayım. E, kafam rahat bir şekilde en azından çekimime başlayayım diye düşündüm. Hemen aldıklarımı paylaşayım sizlerle. Yeşillik aldım. Şöyle kıvırcık marul aldım. Fiyatlarını da hatırlayabildiğim kadarıyla paylaşacağım. Eskiden hep paylaşırdım. Hep de hoşunuza giderdi. Piyasadan haberimiz oluyor diye. O yüzden çok seven var biliyorum. E, paylaşacağım. Ama şimdi ben e, Eve söylediğim için fiş elektronik yolluyorlar. Elimde yok. Hatırlayabildiğim kadar fiyatları paylaşacağım. Bunu hatırlıyorum mesela. Kıvırcık marul otuz beş liraydı. E, marul, şey maydanoz ve taze nane var. on beşer liraydı bunların fiyatı. Şöyle yeşil elma aldım. O kadar lezzetli çıktı ki yani böyle sanki köyden toplamışsınız daha yeni. O kadar güzel. Bir tane elmadan yedim çünkü ben sizden önce. Bayıldım. Çok güzel. Kütür, ekşi, sulu, tam böyle köy elması gibi. Ama çok farklı bir lezzet. Benim sevdiğim bir elmadır bu. Yeşil elma. Granny olarak geçiyordu yanlış söylemiyorsam. Alışverişimi bu arada Migros'tan yaptım. Bu videoda hiçbir reklam ve işbirliği yoktur. Patates var. dokuz doksanlı indirimde iki kilo aldım. Salatalığımız var, bir kilo otuz beş liraydı. Kilogram fiyatı, ondan aldım. Elmanın fiyatını söylemedim. yirmi beş doksandı. Şöyle kiraz domates aldım. Bunun fiyatını inanın hatırlamıyorum. Domatesler bayağı çeşit çok olunca fiyatı da farklı oluyor. Mandalina aldım. yirmi beş doksandı kilosu. Ee, yarın bunu Teoman'ın çantasına koymayı düşünüyorum. Normalde okulda yemek yiyorlar ama bazen evden de bir şeyler götürmek istiyor. Ekmek aldım şöyle benim her zamanki çok tahıllı ekmeklerimden. Soya sosumuz bitmişti. E, akşam en son makarnasına kullandım Teoman'ın son e, altında şeyin dibinde kalanı. Şöyle Kühne'nin bir tane soya sosunu aldım. Bu da e, yetmiş beş liraydı. yüz liraymış. İndirime girmiş. Orada gördüm. yetmiş beş liraya geldi. Alışverişim bu kadardı. Şimdi hemen şunları ivedi bir şekilde toplayayım. <laughs> Artık çok acıktım. Ee, güzel bir salata yapalım. Karnımızı doyuralım. Alışveriş malzemelerini hemen yerleştirdim yerlerine. Sonrasında salata için kullanacağım malzemeleri ayarladım. Şöyle onları yıkadım güzelce, bir kaba aldım. Neler kullanacağım hemen göstereyim. Kıvırcık maruldan aldım. Böyle birkaç yaprak. Biraz maydanoz aldım. Bir iki dal taze nane aldım. Domates koydum. Salatalık şöyle soydum. Malzemelerimi şimdi güzelce soyacağım. Ha bir de mor soğanım var. En önemlisi mor soğan. Biliyorsunuz lezzetin sırrı mor soğan da saklı. Özellikle salatalara çok yakışıyor. Evet, hemen şöyle işe yeşilliklerimi doğramakla başlıyorum. Canım da böyle dediğim gibi salata çekti. Bol yeşillikli, ekşili. Bazen olur ya böyle içiniz ister. Öyle bir an yaşıyorum anlayacağınız. O yüzden dedim Deniz kalk üşenme. Hemen yap kendine güzel bir salata ye madem. Dediğim gibi biraz da makarna kalmıştı oğluştan. Onunla karıştırmayı düşündüm. Nane ile beraber ikisini ince ince kıyıyorum.
Mis gibi koktu yeşilliklerde. Salatalık. Salatalığı da böyle dişe gelecek şekilde doğruyorum. Onu bile şu an canım çekiyor yani, böyle kütür kütür içinde sulu salatalık. O yüzden çok ince doğramıyorum. Şöyle domatesini doğruyorum yine minik minik. Yalnız şu anda benim bu yaptığım gerçekten akşam için hiç olur iş değil. Hem çiğ soğan yiyoruz hem domates yiyoruz yatmadan. Yani akşam saatlerinde hiçbirisi önerilmiyor normalde. Ama dediğim gibi ben çok öyle takıldığım bir dönemde değilim. Tamamen şu anda keyfi yaşıyorum diyebilirim. Şöyle soğanı ayrı bir yerde doğrayacağım ben. Şeyi, ahşaba kokusu sinmesin diye elimden geldiğince onu ayırmaya çalışıyorum. Yani çok fazla ahşap da yapmamaya çalışıyorum. Hani çok bir acelem yok soğan için. Genelde böyle yapıyorum. Çünkü ahşaptan biraz zor gidiyor soğanın kokusu. Evet, soğanımı doğradım. Şimdi bunu güzel tuzla ovacağım. Acısını çıkaracağım. Şöyle bol tuz atıyorum. Güzelce soğanın acısını burada çıkarıyorum, ovuyorum. Göz yaşartıyor ama çok lezzetli oluyor. Evet, soğanı yıkadım. İyice o acı suyunu akıttım. Soğanımı da ekliyorum üstüne hemen. Böyle makarnadan kaldı demiştim ya oluştan. Hemen makarnasını ilave edeceğim yanına. Ton balıklı bu arada makarna. Ya bir kaşık kalmış zaten. Hepsini koyayım şöyle yanına. Kalırsa saklama kabına kaldırırım. Yarın da yenebilir. Şöyle hayalini kuruyorum dedim ya, bol ekşili limonunu ekliyorum. Güzel sıktım. Biraz daha bir, bir küçük limonu full sıkmış oldum.
Tuzu geldi. Ben şöyle bir minik de soya sosu koyacağım. O da içinde ton balığı olduğundan dolayı balığın olduğu yere çok yakışıyor. Ayrıca normal salatalara da çok yakışıyor. Olması şart değil. Ama varsa böyle çok ufak kullanıp bir deneyebilirsiniz. Evet. Yağ kullanmadım. Karıştırıyorum. Of, şahane görünmüyor mu sizce de? Harika. Bunu böyle davetlerinizde, ne bileyim çocuğunuzun doğum günüdür, farklı bir çeşit olsun, klasiklerin dışına çıkayım derseniz genelde makarna salatası yaparız ama nasıl yaparız? Garnitür koyarız. İşte mayonez, yoğurt falan klasik yapılan salatalar vardır, makarna salataları. Bunun en azından hem sunumu hem görüntüsü hem tadı farklı olabilir. Deneyebilirsiniz. Kendinize de yaparsınız. Nasıl isterseniz öyle değerlendirebilirsiniz. Vallahi çok güzel görünüyor. Hemen şimdi tadım testi geliyor. Merak ediyorum ben de. Bir de yakından göstereyim istedim. Şu salatanın hayalini kaç saattir kuruyorum bilemezsiniz. O kadar canım istedi. Hemen bir tadım testi yapalım. Yüksek müsaadenizle. Hmm. Bomba olmuş. Tek kelimeyle bomba, lezzet bombası. Aşırı güzel olmuş. Çok beğendim. Soya sosu inanılmaz yakışmış. Zaten aşağı yukarı bu malzemelerin bir araya geldiğinde nasıl bir şey çıkacağını tahmin ediyordum ama gerçekten bayıldım. Şimdi ben oturacağım böyle güzel de bir şey açacağım televizyondan. Keyfini çıkara çıkara bunu yiyeceğim. Bir akşam keyfi olacak benim için. Özetle şahane ötesi olmuş. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Deneyeceklere de şimdiden afiyet olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Bugün böyle minik bir akşam vlogu oldu. İnşallah keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakmayı sakın ihmal etmeyin diyorum. O zaman görüşürüz. Bay bay.